Herkese merhaba arkadaşlar. Ben TechMan kanalından Asım. Bugün sizlere Movavi'de videolara nasıl animasyon eklenir bundan bahsedeceğim. Bunun için yapmamız gereken şey şu arkadaşlar. Şimdi ekleyeceğimiz animasyonlar falan da önemli tabii ama daha kısa bir video var elimde. Onu daha rahat gösteririm. Altındaki sesi keseyim çünkü çok rahatsız edici, çok fazla. Bakın arkadaşlar, geldiniz. Şu kısımdan şöyle bir animasyon istiyorsunuz. Bunu belirlediniz. Şuraya da geldiniz, tıkladınız. Bakın solda animasyon var. Nasıl bir animasyon? Kaydır istiyorsunuz mesela. Bunu tuttunuz, üstüne koydunuz. Bakın. Geldiniz. Hop kaydı. Kayarak geldi. Tabii hani bunu bu şekilde yaptığınız için mesela birazcık şey oldu. İşte şu arada bir siyahlık oldu. Onu da şu şekilde yapalım. Şunu tutalım. Ya bunu yaparken aslında hani videodan değil de videonun renderlanmış halinden değil de videoyu yaparkenki zaman kullanmanız lazım. Ben renderlanmış bir videodan kullandığım için birazcık kötü görünüyor. Ama şu şekilde yapalım. Bakalım. Geliştirilmişten de ayarlayabiliyorsunuz isterseniz. Şu şekilde mesela şuraya koyalım. Hani kesilmemiş bir kısma koyalım. Bakalım ne oluyor. Bak gördüğünüz gibi geliyor. Hani bunları geçiş için kullanabilirsiniz. Ama o geçişler için de mesela burada yine aynı şekilde şunlar var. Şu geçişleri de kullanabilirsiniz. Umuyorum ki video işinize yaramıştır. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. İyi günler dilerim.